Merhabalar efendim. Misafirin görevlerine devam ediyoruz. Misafir evin işine karışması uygun mu? Evimize gelen misafirlerden bir kısmı bize iyilik olsun diye mutfağımıza izinsiz giriyor. Bardakları getiriyor, sehpaları hazırlıyor, çayları koyuyor, fazla elektrik yanıyor diye bir kısmını söndürüyor veya ihtiyaç var diye bazılarını yakıyor. Evi süpürüyor, kısacası evin kadını gibi her işi yapmaya kalkıyor. Ev sahibinden izinsiz bunları yapması doğru olur mu? Asla doğru değildir. Böyleleri için atalarımız buyurdular ki, ahmak misafir ev sahibini ağırlar. Misafir ev sahibinden izinsiz iş yapamaz. Yardım edecekse mutlaka önce izin almalıdır. Ev sahibi oradaki misafirlerin amiridir, reisidir, müdürüdür. Sevgili Peygamberimiz buyurdular ki, bir cemaat bir yere misafir giderse o evden gidene kadar o ev sahibi o cemaatin, o topluluğun emiri olur, başkanı olur. Ona itaat vacip olur. Buradaki vacip farz manasına gelmektedir. Ev sahibinin rızasına aykırı iş yapmak günah olur. Ev sahibi istemiyorsa misafir hizmet edemez. Kadınlarda olduğu gibi erkekler arasında da ev sahibinin işine karışanlar oluyor. Mesela misafir olarak geldiği evde izin almadan imamlığa geçiyor. Çok bilgili olsa bile böyle yapması yanlıştır. Sevgili Peygamberimiz buyuruyorlar ki bir yere ziyarete giden onlara imamlık yapmasın. Bir evde ev sahibi imam olur ya da imamı o seçer, tayin eder. Hoşça kalın efendim.